Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından bitkisel üretimde iklim değişikliğinin etkisi üzerine değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantı Batı Karadeniz'de yapıldı ve kuraklığa dikkat çekildi. Havza bazlı yağış değerlendirmede en fazla azalmanın %37.8 ile Van Gölü'nde gerçekleştiğine dikkat çekildi.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından bitkisel üretimde iklim değişikliğinin etkisi ve değerlendirilmesi Batı Karadeniz Bölge Toplantısı düzenlendi.
İçerisinde azalacağını görüyoruz. Sağlanacağını ile ilgili.
İklim değişikliğinin bitkisel üretime etkisi, iklim değişikliğinin yağışlara etkisi ve Batı Karadeniz bölgesinde bulunan illerdeki yağış miktarı değerlendirildi. Toplantıda konuşan Kastamonu Meteoroloji İl Müdürü Salih Yıldırım, bölgedeki yağışların her geçen yıl azaldığına dikkat çekti. Yağışlarda en fazla azalma Van Gölü, Fırat Dicle Nehri ile Büyük Menderes Havzası'nda görülüyor dedi.
6 aylık bu kuraklık haritasında daha çok Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde biz bu kuraklığı yaşıyoruz. Geçen sene yine bir kuraklık analizi toplantısı yaptığımızda bölgemizde aşırı yoğun bir kuraklık yaşadık. Bu sene de Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizde olağanüstü kuraklık yaşanmaktadır. Uzun yıllar kuraklık haritasına baktığımız zaman bölgemiz biraz daha nemli olarak gözükmekte. Fakat küresel iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Bu da her geçen gün azalacak tabii ki. <clears throat> Alansal yağış değerlendirmesine baktığımız zaman Türkiye genelinde %18.9'luk bir azalış vardır yağış miktarlarında. Bölgesel olarak en fazla azalma %38.8 ile Güneydoğu Anadolu bölgesi ve %32.1 ile Doğu Anadolu bölgesinde gerçekleşmiştir. Marmara ve Karadeniz bölgelerinde ise normal civarında gerçekleşmiştir yağış durumları.
Havza bazlı yağış değerlendirmesine bakıldığı zaman en fazla azalmanın %37,8 ile Van Gölü, %34,6 ile Fırat Dicle Nehri ve %32,8 ile Büyük Menderes Havzası'nda gerçekleştiğine dikkat çekildi.